Lay lay la la lay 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 la la lay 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 lay. Aşkın oldu bir deplasman, ne güzel de başlamıştı. Yarı yolda bitti sevdan, ilk molada hatırın kaldı. Sen en önde ben arkada, o besteler hep sanaydı.
Sen açsın ha. Açsın sen ama oraya bak ya. Yok moruk, ben tahtalara bakarım, onlar nasıl kafa yaşıyor da bir şey yaşadık falan anlıyorum.
Anlamadım be sevgilim, bak o yollar yarım kaldı.
İsteyeyim mi bir tane?
Daha dünden yan yanayken, benim aşkım hep sanayken, nasıl oldu böyle bitti bu vedalar sanki erken.
Yok be abi. Verirler ha. Verirler. Verirler de gerek yok ya. Dogecoin çiziyle.
Kitaplara sığmaz oldu bu ayrılık, bitmez oldu.
Aa, alkollü acılara var.
Hiç mi kalbin sızlamadı beni böyle terk ederken?
Hepimizi siktiler.
La la lay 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 la la lay lay.